Rehber Köpekler. Zeynep Şule Yılmaz. B L A C K L O T U S sekiz altı at gmail nokta com. Bir görme engelli çocuk olarak benim de hayvanlarla olan münasebetim öyle çok ileri safhalara ulaşamadan engellendiği için bir kuş ya da balıktan daha fazlasına dokunmak yasaktı elbet. Kimse elime içi doldurulmuş bu oyuncak hayvanlardan başka gerçek bir hayvan vermediği için bu tatlı köpekleri okşamadan, dokunamadan büyüdüm ben. Peki yetişkin olunca ne mi oldu? Onlardan korkar oldum. Daha önce temas kuramadığım bu köpekçiklerden korkuyordum. Kedilerden korkanımız, farelerden ya da böceklerden korkanımız vardır değil mi? Benimkisi farklıydı işte. Ben hem korkuyor hem de öylesine seviyordum köpekleri. Birazcık koruyucu ailemden, birazcık hayvan dostu olmayan kültürümüzden ve belki de birazcık cesaret edememiş oluşumdan çok çok geç oldu bu hayvanlarla tanışmamız. Amerika'ya gelince sokakta hiç hayvan yoktu. Yani sokak hayvanı yoktu. Çünkü burada herkes evlerinde hayvan besliyor, onlarla yürüyüş yapıyor ve birbirleriyle sırf hayvan sahibi olmaktan ötürü kolayca arkadaşlık geliştiriyorlardı. Ben yirmi beş yaşıma gelene kadar gerçekleştiremediğim, sevgi korku ikileminde dokunamadığım köpeklerle burada tanıştım. İlk ve kolayca dokunabildiğim köpekler rehber köpeklerdi. Sonra bir köpek sever, hatta bir rehber köpek sahibi olmak için can atar hale geldim. Rollerinden çok fazlası yüklenmiş, mucize gibi gösterilen bu rehber köpekler de ne ola ki? İşte yazımın bundan sonraki kısmı rehber köpeklerin tarihçesi, bir bağımsız hareket aracı olarak nasıl kullanıldıkları ve nasıl eğitildiklerine dair bilgiler içermekte. Rehber köpek nedir? Bir tür servis köpek olan rehber köpekler, kör insanlara engellere takılmadan bir yerden başka bir yere gitmek için kılavuzluk etmek amacıyla eğitilmiş köpeklerdir. Bu ilişkide kör kişi tamamen nereye nasıl gidileceğinden sorumlu olup, köpeğin rolü sahibine itaat, bazen de itaatsizlik ederek gideceği yere güvenli bir şekilde ve engellere takılmadan sahibiyle yürümektir. Bu ilişkide köpek sahibi köpeğe sağa, sola ya da ileriye şeklinde emirler vererek köpeği gideceği yöne doğru yönlendirir. İtaatsizlik demişken kafaları karıştırdım birazcık değil mi? Burada birkaç küçük noktanın altını çizmek istiyorum.
Eğitimlerinin bir parçası olarak bu köpekler sahibinin güvenliği için sahibine akıllı bir şekilde itaatsizlik etmeyi de öğreniyorlar. Köpekler renk körü olduğu için trafik ışıklarını yorumlama gibi bir yetenekleri yok. Karşıdan karşıya geçerken tamamen sizin ileri emrinizi bekleyip hareket ediyorlar. Peki karşıdan bir araba geliyorsa ve bu araba milyarlar eden çok lüks ve biz körlerin sesini duyamayacağımız bir arabaysa ne oluyor? Siz ileri diyorsunuz ve köpeğiniz yürümüyor. Yani arabanın ilerlediğini gören köpek ta ki yol güvenli hale gelinceye, yani hiçbir araba hareket etmeyinceye kadar bekliyor ve ondan sonra hareket ediyor. Yani öyle birilerinin nasıl yani köpek mi seni istediğin yere götürüyor sorusunun cevabını bulmak için yolumuza damgaz devam. Rehber köpeklerin tarihçesi. bin dokuz yüz on altıda ilk rehber köpek okulu Almanya'da Birinci Dünya Savaşı'ndan görmelerini kaybederek dönmüş gazilerin bağımsız hareket ihtiyaçlarını karşılamak için açılıyor. bin dokuz yüz yirmi yedide yaklaşık dört bin görme engelli Alman gazi rehber köpek kullanıyor. Fakat maddi yetersizlikler yüzünden rehber köpek yetiştiren birçok rehber köpek okulu kapanmak zorunda kalıyor. Almanya'da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra oldukça yaygın hale gelen bu rehber köpek okullarının haberi çok ünlü bir Amerikan gazetesinde yayınlanıyor ve ilk rehber köpek okulu olan The Seeing Eye, Gören Göz, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Amerika'nın ilk rehber köpek okulu olarak açılıyor. Bundan sonra ülke çapında rehber köpek eğiticileri yetiştiriliyor. Buna İkinci Dünya Savaşı'ndan gazi olarak dönen birçok kör Amerikalı'nın rehabilitasyon ihtiyacı da öncülük ediyor. Fakat gel gelelim bu sevimli rehber köpekleri öyle her yere sokmak çok da kolay olmuyor. Ta ki Amerikan Engelli Yasası bin dokuz yüz doksan ikide çıkana kadar tam ve genel bir yasa bulunmuyor rehber köpekleri her yere sokabilmek için. bin dokuz yüz otuzlarda itibaren ilk olarak postahanelere ve restoranlara girebilen bu köpekler şu an dini yerler hariç her yere sahipleriyle girme hakkına sahip. Ev sahipleri de öyle canları istiyor diye rehber köpeği olan kiracılara ayrımcılık ve reddetmek gibi uygulamalarda bulunamıyor. Şu an Amerika'da on sekizden fazla rehber köpek okulu Amerika ve Kanada'da yaşayan görme engelli bireylere hizmet sağlıyor. Birçok okul bağışlarla hizmet vermeye devam ediyor. Rehber köpek sahibi olmak isteyen kişilere çok cüzi bir miktar karşılığında ya da hiçbir para alınmadan rehber köpek sağlanıyor. Köpeklerin sağlık ihtiyaçları da rehber köpek okulları tarafından güvenceye alınıyor. Bazı okullar ödeme gücü olmayan bireylere köpek mamasını da ücretsiz olarak sağlıyorlar. Çok büyük çabalar gerektiren rehber köpek eğitimi aslında birçok kişinin emek verdiği ve uzun süren bir süreç. Gelin şimdi de bu sevimli ve çok zeki hayvancıkları nasıl eğittiklerine bakalım birazcık da. Rehber köpek eğitimi. Önceki kısımda da belirttiğim gibi her rehber köpek okulu birbirinden farklı olabiliyor. Bu genelde hangi köpek cinsleriyle çalıştıkları ve köpekler sahiplerine teslim edildikten sonra ne tür destek verdiklerine göre farklılık gösteriyor. Hepimiz Labrador cinsi köpeklerin rehber köpek olmak için çok uygun bir cins olduğunu duymuşuzdur, değil mi? Peki başka hangi cins köpekler rehber köpek olmak için yetiştiriliyor? Sarı ve siyah Labradorlar başka bir cinsle karıştırılmadan bazen safkan olarak çiftleştirilirken bazen de iki ayrı köpek cinsi birbirleriyle çiftleştirilerek iki türün karması köpekler elde ediliyor. Bunlardan en yaygınları Alman çoban köpeği kurdu, Golden Retrievers, Labrador ve Golden Retriever karması ve Avustralya çoban köpeği kurdu olarak sıralanabilir. Rehber köpek eğitiminin üç aşaması bulunuyor. Bunlar köpeklerin daha önceki bilgilere dayanılarak uygun cinslerin çiftleştirilerek yeni köpeklerin üretilmesi, yavru köpeğin yetiştirilmesi ve köpeğin rehber köpek eğiticisi tarafından eğitilmesi olarak sıralanabilir. İlk aşama olarak üretilen bu özel cins köpekler ikinci aşamada köpek yavruları altı ila sekiz haftalıkken annelerinden ayrılarak gönüllü köpek yavrusu yetiştirmek isteyen ailelere veriliyor. Köpekler bu ailelerin yanında on iki ile on sekiz ay arasında bir süre geçiriyor. Her rehber köpek okulu aileleri kullanmasa da bu Amerika'da birçok rehber köpek okulu tarafından uygulanan bir yöntem.
Yavru köpek yetiştirmek olarak adlandırılan bu bir buçuk yıllık sürede gönüllü aile rehber köpek okulunun sağladığı destek ile yavru köpeğin bir sonraki eğitim aşaması için hazırlanmasına yardım ediyor. Bu süreçte köpeğin basit emirlere uyması ve her türlü ortama alışık hale gelmesi eğitimin temelini oluşturuyor. Rehber köpekler her türlü ortamda dikkatleri dağılmadan çalışmak ve sahibinin emirlerini dinlemek durumunda oldukları için bu aşamada gönüllü aile bu yavru köpekleri her türlü ortama beraberlerinde götürüyor. Bu aileler köpek yetiştirmek konusunda öyle özel bilgisi olmayan sıradan aileler. Tüm eğitim materyalleri Rehber Köpek Okulu tarafından sağlanıyor. Her birkaç ayda bir rehber köpek eğiticileri gelip rehber köpek adayının eğitim sürecini takip ediyor. Bu aşamayı başarıyla tamamlayamayan köpekler bir sonraki aşamaya geçmeden eğitimlerine son veriliyor. Çok zaman gerektiren bu aşamada aile köpeğe otur, yat ve kaldırımda yürü gibi emirlere uymayı öğretiyor. Köpekler gürültüye, kötü hava koşullarına ve kalabalığa aşina hale geliyorlar. Bu onların dikkatleri dağılmadan her türlü ortamda rehberlik edebilmeleri için çok önemli bir unsur. İkinci aşamayı başarıyla tamamlayan köpekler eğitimin son aşaması olarak köpek eğiticileri ile rehber köpek okullarında üç ile dört ay arasında bir eğitimden daha geçiyorlar. Bu aşamada her gün uzun saatler eğitime tabi tutulan bu köpeklere şu beceriler öğretiliyor. Sahipleriyle engellere takılmadan seyahat etmek için rehberlik etmek, dikkat dağıtıcı şeylerden kaçınmayı öğrenmek, mesela kedi ya da yiyecekler, her türlü ortamda sahiplerine rehberlik etmek, mesela bar, gece kulübü, otobüs ve süpermarket, sahiplerinin geçemeyeceği yerleri ya da kafalarını çarpacakları engelleri tanıyarak başka bir taraftan yürümelerine rehberlik etmek, merdiven başlarında, merdiven sonlarında ve kaldırımın bittiği yerlerde ta ki yürü ya da ileri emrini duyuncaya kadar durmak. Asansöre doğru sahibini yönlendirmek, sahipleri otururken sessizce yatarak beklemek, farklı emirlere göre hareket etmek, mesela sağ, sol ya da ileri gibi, akıllı itaatsizlik.
Önceden de açıkladığım gibi trafikte gelen bir araba ya da bisiklet varsa ve sahipleri bunu duymamışsa bu köpeklere sahibinin ileri emrine itaatsizlik ederek yürümemeyi öğretiyorlar. Bu oldukça karmaşık ve öğretmesi zor bir aşama olmasına rağmen bu sevimli dostlar bunu da çok güvenli bir şekilde yapmayı öğreniyorlar. Eğitim yöntemi olarak pozitif pekiştireç çok önemli. Bu bazen bir oyuncak, bir yiyecek ya da aferin diyerek köpeğin okşanması olabiliyor. Koşu bantları da eğitimin bir parçası olarak kullanılıyor. Bu köpeklerin düz olarak ve belli bir hızda yürümeyi öğrenmeleri için uygulanıyor. Üçüncü aşamayı da başarıyla tamamlayan köpekler artık bir rehber köpek olarak sahipleriyle birleştirilmeye hazır oluyorlar. Eğer ilk defa rehber köpek sahibi olacaksanız dört haftalık bir eğitimden geçmeniz gerekiyor. Bu iki ya da sonraki defalarda iki ile üç hafta arasında değişiyor. Bazı rehber köpek okulları evinize gelip eğitimi ev ortamında da sağlayabiliyorlar. Fakat bunların sayısı oldukça az. Bu dört haftalık eğitim boyunca rehber köpek okulunun bulunduğu kampüsteki yurtlarda kalıyorsunuz. Her gün sabahtan akşama kadar köpeklere nasıl bakım verileceği, nasıl yürüneceği ve nasıl emir verilerek köpeğin rehberlik yapmasının sağlanacağı öğretiliyor. Köpekle her ortamda bulunmanız ve birbirinize alışmanız sağlanıyor. Bastona bir alternatif olan rehber köpekler tıpkı baston kullanmayı öğrenmek gibi zaman gerektiriyor. Yalnız işin bir farkı olarak bağımsız hareket becerilerinizin çok iyi düzeyde olması gerekiyor rehber köpekle hareket etmek için. Yani artık cevabımızı kesin olarak bulmuş bulunuyoruz. Bu köpekler öyle körleri bir yerden başka bir yere götürmüyorlar. Öyle aptal bir adamın sorduğu gibi otobüs numaralarını ya da bina içinde hangi odaya gideceğinizi de söylemiyorlar. Onlar sadece size güvenli bir şekilde bir yerden başka bir yere bağımsızca hareket etmeniz için engellerden kaçınıp başka yollardan gitmenizi sağlayarak rehberlik ediyorlar. Tıpkı bizim bastonumuzla orayı burayı dürtüp çukurun sağından ya da solundan gitme çabamız gibi o çukuru görüp sizi otomatik olarak sağdan ya da soldan gitmeniz için o tarafa doğru yönlendiriyorlar.
Bazı rehber köpekler otobüs durağı ya da çok sıklıkla gittiğiniz yerlere aşina olup bu yerlerin yakınından yürürken durma eğilimi gösterseler de bu hepsi için bir genelleme olmuyor. Şimdi birazcık da rehber köpekler için özel olarak tasarlanan, İngilizce'de harness olarak geçen ve belki de Türkçe'ye özel rehber köpek tasması olarak kötü bir şekilde çevireceğim aparattan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu dikdörtgen şeklinde bazen deriden, bazen plastikten yapılmış bir tasma. Tasmanın en uçtaki halka şeklindeki kısmı köpeğin boynuna ve ayarlanan bir kemer gibi olan öteki kısmı da arka ve ön bacaklarının ortasına, yani midesinin bulunduğu kısma yerleştiriliyor. Arkada elinizle tutacağınız dikdörtgenin kısa kenarı kalıyor. Bu özel tasmayı sağ elinizle tutmanız gerekiyor. Tasmanın amacı köpeğin yanınızda yürümesi ve köpeğin hareketlerini çok çabuk bir şekilde algılayabilmek. Köpekler bunu üstlerine yerleştirildiğinizde çalıştıklarını biliyorlar ve tamamen bir rehber köpek olarak hareket etmeye başlıyorlar. Eve geldik diyelim, gün bitiyor, şimdi oyun zamanı. Tasmayı çıkarttığınızda işte rehber köpeğiniz tamamen sıradan bir köpek. Koşmak, oynamak ya da sizin onu okşamanızı istemek gibi sıradan köpekler ne yapıyorsa o da onu yapıyor. Zaten oldukça zor bir iş yapan bu köpekler fazlaca ilgi ve oyun zamanı da gerektirebiliyor. Fakat benim aslında sevdiğim bir kısım. Bütün stresimizi onunla beraber oynayarak atabiliriz yani. Benim bile ilk başta bilmediğim birkaç ufak bilgi daha öğrenmek hepimiz için faydalı olabilir. Herkesin yanlış anladığı, itiraf ediyorum ben de yaptım, çalışan bir rehber köpeği sevmeye çalışmak. Bu özel tasmanın konulduğu köpeklerin aslında rehber köpek olduğunu burada Amerika'da herkes biliyor. Yani beyaz baston görünce kör bu işte demek gibi bir şey. İyi de bunun yanlışı nerede? Bu aslında çalışan bir rehber köpeğe dokunmamak gerektiğini bilmek kadar basit bir kural.
Fakat insanlar buna uymuyor. Bu sevimli dostları herkes okşamak, yanına gelip sevmek istiyor. İşte yanlış burada ortaya çıkıyor. Sevildiğinde ve okşandığında dikkati dağılabilecek olan köpeklere bu bir eziyet oluyor. Zaten görevini tam olarak sağlamak için çok uzun saatler çalışan bu hayvanları lütfen ve de lütfen okşamayınız, olur mu? Biliyorum çok zor ama bunca uyaranı reddetmeyi öğrettiğimiz bu köpeklere eziyet etmeyi kim ister, değil mi? Peki rehber köpek sahibi olmak için ne tür şartlar aranıyor dersiniz? Bu çok uzun bir liste değil yani. on altı yaşında ya da on altı yaşından büyük olmak, bastonla bağımsız hareket becerisine sahip olmak, köpeğe bakabilecek bağımsız yaşam becerilerine sahip olmak, psikolojik olarak bir hayvan sahibi olmak için gerekli şartları taşımak ve tabii gereksiz ama ben yine de söyleyeceğim, az görüyor ya da kör olmak. Önceden de belirttiğim gibi maddi geliriniz köpek maması için yeterli değilse bu rehber köpek okulu tarafından sağlanıyor. Böylelikle her gelir düzeyine sahip insan bir rehber köpek sahibi olabilme hakkına sahip oluyor. Başvuru yapıldıktan sonra yaklaşık bekleme süresi altı ila sekiz ay arasında değişiyor. Bu süreçte yetkililer sizi çok yakından takip ediyorlar. Yürüme hızınız, yaşam tarzınız, bir başka sağlık probleminizin olup olmadığı ve ne kadar uzun boylu olduğunuza göre uygun bir rehber köpek seçmek için çok önemli faktörler. Ortalama bir rehber köpeğin çalışma süresi sekiz ila on yıl arasında değişiyor. Bu köpekler emekli olduktan sonra isterlerse sahipleriyle kalıyor ya da onları sahiplenmek isteyen bir aile yanına yerleştiriliyorlar. Elbet toplumun birçok absürt davranışı rehber köpekler için de mevcut. Fakat bu yazımın amacı genelde bilgi vermek olduğu için bunun bir başka yazıda ele alınmasını doğru olduğunu düşünüyorum. Son olarak araştırma bulgularının rehber köpek sahibi olmanın görme engelli bireylerin yaşam kalitesini artırdığını ve bunun uzun yıllar boyunca araştırma konusu olmuş ve birçok makaleden gelen bir bilgi olduğunu paylaşmak istiyorum. Şimdi ben ülkemde rehber köpek yasasının geçtiğini ve köpeğimle Moda sahilinde yürüdüğümü hayal ediyorum. Ve bunun bir gün gerçek olacağını biliyorum. Bir baston tutkunu olsam da rehber köpek edinmenin de bir seçenek olarak önerildiği günleri çok yakında görmek dileğiyle.